Burası. Teşekkür ederim. İyi günler.
Buyurun, kime baktınız?
Burası kimin evi acaba?
Kiralık ev bakıyorsanız sokağın başında emlakçı var. Ona sorun isterseniz.
Tamam sorarım tabii ama yine de burası kimin evi merak ettim de.
Gürkan Meriç.
Gürkan Meriç mi?
Evet.
Gürkan neredesin? Göremedim de seni. Tamam ben odamdayım. Bir gelir misin? Acil konuşmamız lazım.
Tamam geliyorum.
Tamam bekliyorum.
Bir şey mi oldu?
Bana bu mesajı okuyup mantıklı bir açıklama yapar mısın lütfen?
Aradığınız beyaz araba bu adreste. Yamanlar belki de sandığınız kadar dost değil. E ne bu şimdi anlamadım.
Adrese bak.
Gördüm benim evimin adresi de beyaz araba ne alaka?
Bu beyaz araba Cenk kaza yaptığında karşı şeritten gelen araba Gürkan.
Biliyorum da benim garajımda ne işi var? Ayrıca Yamanlar yazıyor.
Ben de bunu soruyorum Gürkan, ne demek oluyor bu?
Bilmiyorum Azra. Ben de senin kadar anlamadım. Hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Bu araba Barış'a aitmiş. Adres de senin evinin adresi. Ve ben bugün bu adrese gittim Gürkan.
E sonuç?
Sonuç beyaz arabayı göremedim. Garaj kapalıydı çünkü.
O ev benim evim Azra. İstersen şimdi gidip bakabiliriz. Hı? Ama orada öyle bir araba yok. Gel şöyle oturalım.
Azra bak şimdi bu arabanın varlığı gizli saklı bir şey değil değil mi? Hı? Hoş ben unutmuşum ama ben dahil bir sürü insan biliyor. Öyle mi? Benim evin adresi de gizli saklı değil. Kiralık orası. Emlakçıda böyle boy boy ilanları var. Yani herhangi biri göndermiş olabilir o mesajı. Belki de biri seninle oyun oynuyor.
İyi de kim niye yapsın böyle bir şeyi Gürkan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama kuvvetle muhtemel seni en zayıf yerinden vurup Barış'la aranı bozmak isteyen biri bu.
Bilmiyorum. Sinirlerim bozuldu. Her şey üst üste geliyor zaten sürekli.
Tamam bak ben seni anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Ama sakın böyle saçma sapan bir şey yüzünden Barış'la tartışma. Yani bana sorarsan konuyu açma bile. E çünkü ortada araba da yok.
Kusura bakma. Senden de böyle gelip hesap sordum ama.
Hiç önemli değil.
Üf, anlamıyorum ya. Bu ne şimdi böyle?